M B Car leke çıkartıcı sprey. M B Car leke çıkartıcı sprey genel bir temizlik ürünüdür. Araçta bulunan zift lekeleri, reçine lekeleri, folyo lekeleri, paspaslarda, döşemelerde, koltuklarda, motorun yüzeyinde, kaportada bulunan her türlü lekeyi zorlanmadan temizleyen bir üründür. M B Car Cleaner ürünüyle profesyonel bir destek almadan kendi imkanlarınızla aracınızı detaylı bir şekilde temizleyebilirsiniz. İçerisinde boyaya zarar verecek herhangi bir etken madde bulunmadığı için kaportada herhangi bir deformasyona uğratmadan temizliğini sağlar. Araç farlarındaki güneş yanıklarından kaynaklı sararmaları çok rahat bir şekilde ortadan kaldırır. M B Car Cleaner size hızlı, kaliteli pratik çözümler sunar. Şu anda M B Car Cleaner ürünümüzü uygulama alanına geldik. Aracımızın farında test yapacağız. Sarı lekelerin aktığını görüyorsunuz. Biraz bekliyoruz. Herhangi bir boya bir zararı yoktur. Farın üzerindeki sarı lekeleri ortadan kaldırıyor. Şimdi siliyorum. Lekeden eser yok. Çizik giderici özelliği yoktur. Sadece lekeleri, güneş yanıklarını kaldırır. M B Car Cleaner'la şu an aracın şu noktasına bir etiket varmış sanırım. Etiketi sökmüşler. Burada bir kalıntı kalmış. M B Car Cleaner'la bu lekenin çıkıp çıkmayacağını kontrol edeceğiz. Biraz sıktık. Bekliyoruz. Vallahi çıkarttı.
Vay, süper.
Bu aracımızın direksiyonunda şu noktalarda kronikleşmiş artık böyle deriye işlemiş lekeler var. Bu lekeleri bezle silmeye çalışıyorum. Bastıra bastıra. Herhangi bir değişiklik yok. Burada M B Car leke çıkartıcı spreyimizle bir uygulama yapacağız. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Evet, sıktık. Biraz bekliyoruz. Bakın kirlerin aktığı görünüyor. Şimdi bezle üzerinden geçeceğim. Hiç zorlanmadan, fazla bastırmadan lekelerden eser kalmayacak.
Evet, her şey ortada. Tertemiz oldu. Şurada lekeleri görüyorsunuz, artık lekeler kronikleşmiş, derinin içine işlemiş. Normal şartlarda bunu hiçbir şekilde bezle çıkartamayız. Silelim bastırarak. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Şimdi M B Car Cleaner'la bir test yapacağız. Biraz bekledikten sonra hemen siliyoruz. M B Car Cleaner'la şu an kirli bir aracın jantında uygulama yapacağız. Ee, jantın üzerindeki balata lekelerini, kirleri, lekeleri tamamen ortadan kaldırmaya çalışacağız. Taziksiz bir suyla uygulama yapıyoruz. M B Car Cleaner'la mükemmel bir sonuç daha. M B Car Cleaner ürünümüzle döşemesi ve koltuklarında lekeler oluşmuş bir aracın temizliğini yapacağız. Bu ürünle profesyonel bir destek almadan kendi imkanlarınızla çok rahat bir şekilde aracınızı temizleyebilirsiniz. Hep birlikte izleyelim. Şu an ürünümüzü koltuğumuza sıkıyoruz. Tüm lekeleri bezimize topladık. Şimdi bir de makinemizle çekeceğiz. Nasıl bir etkili temizlik yarattığını hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi Car Cleaner ürünümüzü koltuğumuza uyguladık. Bezle bir yedirdik ürünümüzü güzelce. Şimdi makineyle koltuklarımızı temizlemeye başlıyoruz.
Evet, şuradaki şu iki noktada sigara yanığı var. Sigara yanığı olduğu için ürünün yapacağı bir şey yok. Evet, şimdi koltuğumuzu yıkadık. Merak ediyorum bu makinenin içerisindeki suyun rengini. Evet, şimdi koltuklarımızı yıkadık. Ben makinenin içerisindeki suyun durumunu gerçekten merak ediyorum. Resmen çamur, koltuktan çıkan suya bak. Evet, şimdi aracımızın koltuklarını temizledik. Su haznesinin içerisinden resmen çamur çıktı. M B Car Cleaner ürünümüzün mükemmel etkisini bir kez daha kanıtlamış olduk.